İşsiz olan, çalışmayan, 18 yaşından büyük çocuklarımız için devlet diyor ki artık onlara sen baktıramazsın. Yani diyelim ki benim erkek çocuğum var. 18 yaşını tamamladı. Liseyi okuyorsa 20 yaşına kadar, üniversite okuyorsa 25 yaşına kadar benim üzerimden bakılma hakkı var. Ama devlet diyor ki 18 yaşını oğlun tamamladı. Artık senin üzerinden bakılamaz, o ayrı bir birey oldu. O bireyi kendisi sağlık primini ödemek zorunda diyor. Peki ödesin. Şimdi ona gelir testi yapacağım diyor. Yapacağım gelir testine göre de ondan para alacağım diyor. Tamam yap, hiçbir geliri yok. Hayır diyor. Gelir testini senin gelirine bakarak yapacağım diyor. Ya hani benim benden ayrıydı, ayrı bir birey olmuştu. Benim üzerine bakılamıyordu. Niye benim gelirime bakıyorsun? Ben senden para alacağım diyor. Onun gelir olmadığını biliyorum zaten diyor. O yüzden ailenin gelirine bakıp çocuğa borç yazacağım diyor. Yani emekliye bir de oğlu için genel sağlık sigortası primi borcu çıkartıyor. O borç da katlanarak devam ediyor. Hem borç devam ediyor hem de borcum olduğu için hastaneye gidemiyor. Böyle bir durum var. Zaten benden alacaksın o parayı. Madem borcum var. Öyle de böyle ben tahsil edeceksin. Bırak hastaneye gideyim. Hayır. Her ay borç yazarım. Borç olduğu müddetçe hastaneye almam diyor. Böyle bir mantıklı deli dumrul gibi köprüden geçsen de alırım, geçmesen de alırım. Hastaneye gitsen de alırım, gitmesen de alırım denilen ve devletin evlat vergisi diyebileceğimiz vergisi olarak çıkardığı bir genel sağlık sigortası prim var. Adı zorunlu genel sağlık sigortası. Ben ona seve seve genel sağlık sigortası diyorum. Diyelim ki hiçbir gelirim yok. Ama ev kardeşim vermiş, al buraya otur demiş. Paran yok, işin de yok. Otur burada kardeşim demiş. Diyor ki bu evin değeri kaç para? Şu kadar. 1000 lira. Öyleyse 1000 lira gelirim var diyor. Yok gelirim. Var kardeşim. Bak kirada oturuyormuş gibi 1000 liralık bir evde oturuyorsun. Peki ne yiyip ne içiyorsun? İşte filanca komşum sağ olsun her ay marketten bana 300 liralık mal getirir. Yaz 300 lira daha gelir. Bu arada kaymakamlık bana 200 lira yardım ediyor. Yaz 200 lira daha gelir. Bu arada Fakfuk fondan şu kadar gelir alıyorum. Yaz onu da gelir diyor. Hiç geliri olmayana bile gelir yaratan bir sistem. Yani gelire göre değil, harcamaya göre gelir testi.